Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tarif paylaşacağım. Havuçlu ve elmalı kurabiye yapacağız. Elmalı tart tadında küçük küçük kurabiyeler yapacağız. Şimdi burada yarım kilo elmam var, kabuğu soyulmuş. iki yüz gram da iki tane havucum var. Önce havuçları rendeleyeceğim. Ocağın altını yakalım. Birazcık yağ gezdiriyorum, çok az. Ve havuçlarımı rendeliyorum. Havuçları koyuyoruz. Elmaları da rendeleyeceğim. Rendenin iri gözünden. Elmaları da rendeledik. Bunları da şimdi havuçların içine dahil edeceğiz. Elmalar ve havuçlar biraz yumuşadıktan sonra burada üç yemek kaşığı şeker var. Şekeri de dahil ediyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Burada iki yüz elli gram oda sıcaklığında yağ var. Tereyağı da koyabilirsiniz. yüz yirmi beş mililitre bardaklarla bir sıvı yağım var. Onu koyuyorum. Şeker var. Aynı bardak ölçüsüyle. Ve yoğurt var. Bir tane yumurta. Bir tane kabartma tozu. Bir tane vanilin. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra burada yarım kilo un var. Aldığı kadar da un koyacağız. Evet, aldığı kadar un koyacağız. Kontrollü bir şekilde yoğurmaya başladık. Bu esnada suyunu çekti bakın. Ee, cevizlerini veriyorum. Bir çay bardağı cevizim var. Bunu böyle iri iri ağza gelecek şekilde üzerine kırıyorum. Bir tatlı kaşığı da tarçın koyuyorum.
Bu oldu. Bunun altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Böyle yaptığımızda şu şekilde kıvam alacak. Ee, yarım kilo unu koyduktan sonra üç yemek kaşığı dolu dolu da un ekledim. Şimdi buradan şu şekilde parça alıyorum. Büyük bir portakal kadar. Bunu e, buzdolabı poşetine koyacağım ve buzluğa koyacağım. Şu şekilde bu donacak. Hamurumuzdan küçük küçük parçalar alacağız. Şu şekilde biraz incelteceğiz. Çok kalın olmayacak. Ee, bir kalıbınız da olabilir. Yoksa benim gibi böyle bir bardakla da olabilir. Şu şekilde yapıp şöyle dizeceğiz. Daha sonra onun üzerine şeyler gelecek. Havuçla elmalar gelecek. Onun üzerine de tekrar hamur gelecek. Şimdi elmalı havuçlu karışımımızdan hamurların üzerine, ortalarına gelecek şekilde şu şekilde hepsine koyacağız. Buzluğa koyduğumuz hamurumuzu bu şekilde rendenin iri gözünden şu şekilde geçireceğiz. Ve hamurlarımızın üzerine koyduğumuz havuçla elmanın üzerine şu şekilde koyacağız. Hepsine pay edeceğiz. Fırınımız altı yüz yüz seksen derecede. İlk tepsiyi gönderiyorum. Evet arkadaşlar, pişti bu. Bunu alıyorum. Üzerine pudra şekeri.
Evet arkadaşlar, bugün mutfağımızda kurabiye yaptık. Havuçlu, elmalı kurabiyeler. Küçük küçük e, elmalı tart tadında. E, çok güzel oldu. E, yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten kıyır kıyır, üstü dolu dolu. E, şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalımızda kalın, bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler diliyorum.